Falan var. Bak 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 şekilli adamlar. Bak bak bak. Abi bana setini verme. Çok adam atlıyor oğlum ya.
Şey gülmek ya.
Abartı adam atlıyor yani.
Bir de biz
Enemies ahead!
Adamlar atladı, adamlar atladı.
Çıkmadı yani. Ay.
Yapma lan.
Kanka silah yok.
Ya ana. Ben öldüm ya. Ben öldüm ya. Helal olsun. Öteki şurada kanka.
Enemies ahead!
Hani?
Onda silah var.
Enemies ahead!
Cover'ım ben.
Bot bot.
Kanka can, kanka can bir
Gel gel.
atlayıp gelmen lazım direkt. Dur.
Oğlum hocan ne? Ya dur dur, hareket etme, hareket etme, dur dur.
O nereden sıkıyor?
Nak var.
Ha.
Var.
Anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözlerinden öperim.
Geldi. Tamam tamam. Abi geldi, Beko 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 geldi.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz oğlum, bekle bekle, şimdi enerji üretecek birazdan, bekle.
Aha. Kanka araçla geliyorlar Kong'un yanına. Beko Beko. Dikkatli ol.
Yok sıkıntı yok, bekle. One knock. Okey bitti.
Info.
Okey bitti bitti. Adam geldi.
Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış?
Okey bitti bitti bitti.
Helal olsun. Bitti oğlum, sen ne yapıyorsun ya?
Evet. Oy 8 leş kanka. Rekor gelir mi? Hocam. Bütün enerjiler bende, gel bana vereyim sana enerjileri.
Ne, hile mi?
Aynen aynen, gel gel. Bekle atıyorum buraya. Al attım buraya iki tane.
Allah! Allah!
Bitti bitti, o da bitti. Kill rekoru. Sen daha mı yapıyor lan?
Allahu Ekber. Oğlum hileye basak mı?
Şu hocam ben. Yo bekle bekle, ben hilemden bir tane şöyle bir tane kullandım. Bas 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 bas, hileyiz hileyiz, bas.
3, 2, 1, 0. <laughs> Oğlum ben geliyorum.
<laughs> Allahu ekber, gel gel. Hop zıpladım kanka ben hile gibi. Hop bir tane daha.
Biz Godzilla yaptık.
Bitti.
Adam bizi buzda vuramaz ki.
İşte.
Vurursa.
Berkcan agam hile olur gibi.
Oğlum sakin ol reis, sakin ol.
Sakin olamıyorum kardeşim. Allah!
Kaç duruyor?
O adam var, adam var, adam var. Bekle bekle bekle, adam var, bekle.
Enemies ahead.
Okey bitti.
Bende var Beko. Ben ileriye gidiyorum.
Gel gel gel.
Ananı avradını, ne yaptı oğlum o? Kanka koku meyve var. Allahu Ekber.
Hani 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 hani.
Çalmaya gidiyorum. Aa, ayaklarının önündeyim Allah'ım.
Bekle bekle, enerjiler almam lazım, bekle. Çok iyi oğlum, dursana ben sana enerji vereceğim, enerji vereceğim.
Aa Kong bir tanesini daha izle. Beko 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 Kong izle izle izle.
Al al. Adam bayılmış.
Kanka iler.
O bitti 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 bitti, burası da bitti. <laughs> Ne yapıyorsun lan adama? Ne yapıyorsun oğlum adama? Oha.
Abi yok yok lan, yanlış yere zıpla.
<laughs>
Beyin bedava.
Benim bedava. Kong'un bir yanında dolaşalım da hani adamlar gelir çünkü yani buralara. Yani.
Şatı Beko Beko. Ananı avradını.
Adam var, adam var, adam var.
Sana mı?
Enemies ahead.
O gel gel gel.
Şeref lan oğlum, niye çaldın ya? Ananı avradını.
Tamam.
I'm sorry.
Oo hocam be, bendeki set yani, bendeki set ne böyle?
Oğlum dur.
Bak bak bak.
Aa lan dursana, <laughs> görmüyor.
Baba.
Oo hocam. Helal.
Rekor diyorum sana ya.
Şerefsiz nasıl çalmam?
Rekor diyorum ya. Bak.
Çalacağım kanka, taş geliyor Beko. Beko taş geliyor.
No. Kaç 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 kaç. Kaç.
Beko kaç.
Kaç.
<laughs>
Yok tamam tamam atamaz.
Hakikaten ananı.
Yok atamaz, bitti. Koş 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 koş, hile gibi.
Aa kanka ses
De.
Helal. Nice.
Adam burada burada burada.
Enemies ahead.
Kanka şurada.
Enemies ahead.
Bir taraf. Gel.
Bitti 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 bitti.
I am hacker.
Oğlum hile için yere atılmışım.
Kanka geldi.
Enemies ahead.
<laughs> Hile için.
Kanka geldi taş önü.
Ha. Hani?
Taşın orada sol.
Tamam gitti.
Nice.
Kanka ben aa, hile için yaratılmışım. Heh.
Ahead.
Bir saniye geldim ha. Sal tamam.
Helal.
Enerji üretti, gel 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 gel. Adam adam. Okey bitti.
Helal oğlum. Kaç taş lan?
O gel gel gel.
Enemies ahead.
Uy. Bana bir tane sat kanka.
Okey al.
Tamam.
Hocam daha var, daha var, gel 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 gel.
Enemies ahead.
Hepsini al bak. Hepsini al bunların, hepsini. Alırız şu.
Onu sen al ya.
Ha, tamam hadi gidelim.
Arayacak.
Hocam bende 7 tane var.
Benim kardeşimde çanta yok.
Gel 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 gel.
6 tane.
Ha o saldırıyor, sana saldırıyor.
Ananı avradını.
<laughs>
Nasıl atıyor? Ben böyle gidiyorum.
Evet tamam sıkıntı yok. Gel bana ama. Buraların lideri King Kong'dan sonra benim lan.
Ya oğlum nerede kaçar? Buraya
Ben. Hocam adam yok mu ya, adam yok mu?
O YouTube'u ben
Bu arada arkadaşlar videomuza bir like atıp bir de abone olursunuz çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum, adamsınız. Adam. Öldü.
koşuyorum.
Aha.
Bak.
Babaları gelsin lan.
Lan gel gel.
Bir sıkıntı olmaz, bekle.
Yapalım. Gördüm.
Bekle.
Yap bakayım.
Heh. Tamam.
Şey bot.
Enemies ahead.
Hareket yaparak vur bakayım.
Bak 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 bak.
Lan hareket yap.
Bak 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 bak. Ah yapamadım bak, bekle. Oy. Adam var, adam var.
Nerede lan? Aha kanka burada.
Ha bu da bot.
Enemies ahead.
Kanka harbiden öyle olmuş bu arada galiba. Çünkü biz yargının yargısını dağıttık.
Biz buraya geldik değil mi? Hatırlamıyorum ben. <laughs>
<laughs> Evet geldik buralara biz.
Bu kadar bot ne bileyim.
Evet aynen. Bu arada arkadaşlar hani ligimizde şey değil hani böyle bronz falan değil, taç liginde oynuyoruz. Adam var, bot. Ah. Vurmam lazım. Tamam arkadaşlar var.
Bayıldı.
Bu arada yani şu ana hani.
Aa burada Beko.
Enemies ahead.
Bu bot kanka gel buraya.
Yok değil değil.
Enemies ahead.
Ötekisi gelip vurmadı.
Ah tamam. Kanka GG. GG man.
Oo eline sağlık.
Sağ ol kanka, senin de eyvallah.
32 kill. Keşke eksi 1 olsaydı.
<laughs> Toplam arkadaşlar 32 kilimiz var. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I'm shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, y'all so Bruce Wayne. If he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain.